Şimdi yine o zaman The Economist'in Amerika'da ikinci yarısı için öngörülen resesyondan bahsetmiştik.
Evet. Tabii. Bahset. Bol bol.
Dolayısıyla ben sizin ekonomilerde büyük daralma görülecek tespitiniz var.
Evet.
Bu sadece Amerika ile ve yılın ikinci yarısı için olmanın dışına çıkmış durumda.
Evet. Tabii.
Daha hızlanmış ve daha küresel bir ekonomik küçülmeden bahsediyoruz herhalde.
Tabii.
Siz ne demek istediniz bu tespitte bulunurken?
Evet. Yani şöyleydi. Şimdi benim tezim neyin üzerine kurulu? 2020'de tarihte vererek dedi ki bir salgın hastalık gelecek. Ya salgın hastalık bir sonrasını düşün ne olacağını. Bir, salgın hastalık varsa bir nüfus azaltılıyor. İkincisi ekonomi şekil değiştiriyor. Salgın hastalıktan sonra dünya yeni bir yapıya dönüşecek. Dünya ne zaman birleşir diye bir program yapmıştık ilk 2,5 sene önce.
Hı.
Bir şekilde birleşir. Dünya dışı bir tehdit lazım demiştim. Hatırlıyor musun?
Evet.
Dünya dışı bir tehdit alıyorsun şu anda. Ya ha uzaylı gelmiş, ha bilmediğin bir yaratık tüm dünyaya saldırmış.
Evet. Hiçbir öngörüde bulunamıyorsunuz.
Şu da olabilirdi, göktaşı da olabilirdi. Dünyada büyük felaketler. Bak bir göktaşının düşmesi. Süper volkan. Üçüncü en büyük.
Süper volkan ne demek?
Süper volkan şu demek. Bak şimdi bildiğimiz volkanlar var. Yani işte patlıyor ve yani işte İrlanda'da patladığı gibi patlıyor filan.
Etna Yanardağ gibi falan mesela. Ha.
Bir bakıyoruz ki işte bölgesel bir eninde sonunda travma yaratıyor.
Süperi nasıl olur? Evet.
Süper volkan dediğin şey tüm dünyada güneşin dünyaya <clears throat> ulaşmadığı bir şey kaplayacak etrafını, tabaka kaplayacak diye düşün.
Tabaka gibi.
O zaman bütün insanlık tehdit içinde.
Buzul çağı mı başlıyor zaten?
Tabii buzul çağı başlıyor o zaman. Tabii.
Bunu mu kastediyorsunuz süper?
Tabii tabii. Yani şimdi güneş gelmezse dünyaya, güneş ışınları ve o işte gök magmanın salgılamış olduğu o kara bulutun dünyayı kapladığını düşün.
Evet. Buzul.
Süper volkandan bahsediyoruz. Dünyada oldu mu? Oldu. Nerede oldu? Amerika'da bekliyoruz şimdi değil mi? Her an Amerika'da ne zaman patlayacak, ne zaman duracak kimsenin tespit edemediği bir tehlike var. Bu tüm dünyayı etkiler. Bununla için hazırlık yapılıyor mu? Tabii. Bahsetmedik mi Denver Havalimanı'nın altındaki sığınaklar?
Evet.
Yalnızca virüsten bahsetmiştik. Bir virüs salgınıyla ilgili YouTube'da bunu çok detaylı anlatmıştım. Virüs salgınıyla ilgili herhangi bir durumda bununla ilgili çalışmalar yapılıp bu sığınaklara gelinecekti. Kimler? Kraliçe bile yer almıştı demiştik. Hatırladın mı? İşte bunlardan bahsediyoruz Beyza.
Hı hı.
Bakalım ne olacak?
O Denver havaalanının altındaki sığınakta boşuna hazırlanmadı diyorsunuz.
Tabii tabii.
Niye Amerika dediniz? Amerika'da böyle bir yanardağ mı var?
Ya o her an patlayabilir. Yani olmaz olur mu? Hadi bir soru soralım o zaman. Amerika'da hepinizin bildiği çok çok bilhassa çizgi filmlerde veyahut da çocuklar daha haşır neşir veyahut da hani normal filmlerde, Amerika'da geçen filmlerde en son 2000 yılıyla ilgili, 2012 ile ilgili filmde de geçen yerin ismini soralım. Bilen tek kişiye de bu kitabı vereceğiz efendim. Big Mac. Evet, bekliyoruz cevapları. Beyza, soru.
Şimdi diyorlar ki Duygu Kahraman diyor ki salgınla mücadele eden hemşirelerden biri sembol isim olabilir ya da salgından sonra çıkacak savaşa dikkat çekiliyor. Yine şey söylüyor, The Economist kapağındaki Florence Nightingale'i işaret ediyor.
Evet, yani salgından çıkacak değil. O zaten onun şifresiydi. Yani Nightingale, hatırlatırım size, Kırım'da Rus Osmanlı Savaşı sırasında İngiliz ajanı olarak Kırım'a gönderilmiş ve sarı fenerli kadındı. Burada da gösterdik. The Economist kapağındaki Hermes ithafen bulunan kişidir kendisi. Hermes ise yol göstericidir ve aynı zamanda sarı bir elbisesi vardır. Aynı zamanda Florence Nightingale'in elindeki fener sarıdır ve Florence Nightingale'e sarı kadın derler. Sarı ise hastalığın yani karantinanın sembolüdür.
Şimdi Life is a Game diyor ki Dünya Sağlık Örgütü 2 ay önce de Covid-19 insandan insana bulaşan bir virüs değildir demişti Ertan Özyiğit hocam.
Bravo, doğrudur.
Sizce bunu gerçekten cahilliğinden mi yapmıştı yoksa iyice yayılsın diye mi?
Yayılsın diye yapmıştı. Biz içeride konuşmuştuk, hatırladın değil mi? Tebrik ediyorum. Yani içeride Beyza'yla işte program öncesi konuştuğumuz konulardan birisi Dünya Sağlık Örgütü acaba bu kadar hata yapabilir mi dedim ben.
Gerçekten güzel. Evet.
Beyza dedi ki ne demek istiyorsunuz? Dedim ki bu kadar geç haber alıp önlem almasının tek bir şeyi vardır, aklı vardır, projeksiyonu vardır. O da nedir? Daha çok yayılmasını istiyordur dedim. Çünkü bakın Dünya Sağlık Örgütü bütün tıbbın en üstündeki yapı. Doğru mu Beyza?
Evet.
Dolayısıyla bu akıl bilmeyecek de kim bilecek ya?
Çok ilginç sorular var gerçekten. Üst akıl istediklerine ulaşmak için neden bu kadar çabalıyor? Beklentisi nedir? Zaten bütün güce sahip değil mi diyor Orhun K.
Şimdi evet, şimdi şöyle, üst akıl tabii ki bu akla sahip ve bu işi daha önce yapabilirdi.
El Turco.
Ama teknolojinin gelişmesi lazımdı sevgili dostlar. Şu anda robotik teknoloji hızlı bir şekilde insanın yerini alıyor.
Hı hı.
Artık insana ihtiyaç olmadığı için, bu benim tezim. Dolayısıyla hızlı bir şekilde insanlığı yok etmeye çalışıyor bu akıl. Buradan bunu hatırlıyorsun. Birinci Dünya Savaşı'ndaki ateşek örneğinde daha önceki programlarımızı izleyenler bilecektir.
Hı hı.
Bir daha tekrarlamak istemiyorum.
Liderlerle ilgili bir soru var. 64 Ömer diyor ki karantinaya alınan devlet başkanları gerçekten virüs başkanlarına demek istemiş tabii. Gerçekten virüs bulaşmış mıdır yoksa istifa edip yer altına çekilen CEO'lar gibi koruma amaçlı bir önlem mi?
Ya CEO'ların çok önemi yok burada. CEO'lar suyun suyunun suyu. Yani şöyle bakacaksınız, yer altına haber almış olabilirler. Adamlar da istifa etmişler, gitmişler. Kimsenin umurunda değil bu adamlar. Bu yapının umurunda değil. Ama şu olabilir tabii. Yani birisi çıkabilir ki eğer üst akılsa adam, bu sistemi yönetiyorsa der ki ben koronavirüsü oldum arkadaş deyip şey yapabilir, deklare edebilir. Olmasa da doğru yerdedir.
Kim?
Esra Erdoğan Katipoğlu. Yani başkaları da yazmış olabilir ama attım onu gördüm. Hani şey derler, onun şansıymış. Yellowstone süper bir volkandır.
Parkın içindeki
Doğrudur efendim.
Rocky Yanardağ varmış onun içinde, o mu?
Yok, Yellowstone doğru bir yaklaşımdır. Dolayısıyla Esra Erdoğan Katipoğlu benden bir kitap aldı.
Bu arada şey de diyorlar, Endonezya'da da Toba.
Tabii vardır. Ben Amerika'dakini sorduğum için söyledim.
Ha, sadece Amerika'daki ama yani o tehlike olarak.
Hani filmlerden, Amerika'dan bahsettik ya, çizgi romanlarda veyahut da çizgi filmlerde hep Yellowstone'a giderler, orayı incelerler. 2012 filminde geçen yeri söylemiştim.
Hı hı.
Yellowstone'dur efendim.
Yasin Saraç diyor ki bence evde kal. 5G teknolojisi neleri hızlandıracak? Çipli insan 6G mi 7G teknolojisiyle mi gelir?
6, yani 6G demeyelim, şöyle diyelim. 6. sanayi devrimi denilen bir devrimden ben projeksiyon ediyorum. Şu anda 4. sanayi devrimi makinaların kendi aklıyla öğrenebilen makinalardan bahsediyoruz değil mi efendim?
Evet.
Benim bahsettiğim şu, 6G dediğimiz teknoloji artık insanın olmadığı, yani 6. sanayi devriminden bahsediyorum. İnsanın olmadığı bir yapıdır. Bundan bahsetmemiz lazım. Yani artık üretim ve tüketimle ilgili kavramlar insanın minimize edildiği veyahut da Übermensch dediğimiz, yani olabildiğince değişmiş insan formunun kullanıldığı bir yapıdır diyorum.
Evet.
Siz sorduğunuz anda sadece Twitter'a değil Instagram'a da çok fazla Yellowstone.
Ama Instagram'dan bakmıyoruz.
Şimdi filmlerde görünen Paramount Dağı var ya filmlerdeki, onu da soruyorlar.
Tabii. Amma Yellowstone geldi. Herkese teşekkür ediyoruz. Evet.
Filmlerdeki
Yani tabii bu sembol olarak sistemi yönetenlerin işte o ünlü piramitin bir parçası ve işte şeye gelelim.
bir anlamı var mı?
Hani çok reklam olacak ama bir sinema isim verebiliyor muyuz, veremiyor muyuz bilmiyorum ama hani bir tane kadın var, elinde meşale tutuyor.
Niye? He.
İşte o kadın da aynı yapının sembolik bir anlatımıdır efendim. Aynı o dağın olduğu gibi.
Onun için soruyorlar demek ki.
Evet.
Evet. Peki devam edelim yine Twitter'a bol bol yer vermeye çalışalım bu arada. Cenk Bahadır diyor ki artık şu SAN teşkilatından bahset Bertan Hocam diyor. Süreçteki yerine mi, rolüne mi SAN teşkilatının?
Şimdi şöyle bakacağız. Tabii ki bahsediyoruz aslında. Bahsettiğimizde algılayan ve alan alıyor. Biraz daha derin okuma yaparsanız ne demek istediğimi anlayacaksınız.